Korkma sönmez bu şafaklar da yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak O benim milletimin yıldızıdır parlay Et bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendim içiler aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi sel var. Olsun, korkma. medeniyet dediği tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. <Sessizlik> et gövdeni dursun bu hayasızcık. Doğacaktır sana vaat ettiği güller hakkın. İncitme, yıldıktır adını. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varım alsın hüda Etmesin tek vatanımda Beni dünyada cüda Ruhumun senden ilahi Şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli Gündemini Eylemeli O zaman Vecdine bir secde eder Varsa taşım Her celihandan ilahi Boşanıp Kallı yaşım Fışkırır ruhim Mücerret gibi yerden Naşım O zaman Yükselerek arşa değer belki başım